Sür Gidelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullandığım kask kamerasını tanıtmak istiyorum. Maxto M üç. Maxto M üç kask kamerası. Aslında benim bununla küçük bir problemim var. Bunu yaklaşık bir e, dört aydır falan kullanıyorum. Bunun bataryası öldü. Nedense artık bana mı öyle denk geldi? Niye öyle oldu? Ben de anlamadım ama ilk başlarda bataryasından çok memnundum. Yani oldukça iyi gidiyordu. Hani şöyle söyleyeyim, sabah yedi buçukta kalkıp işe giderken başlatıyorum kaydı. Bir gün unutmuşum ben bunu. Sabah yedi buçukta kaydı başlatıp iş yerine gittikten sonra kaydı durdurmayı unutmuşum. Öğlen bir baktım şarjı bitmiş. Ee, baktım ki açık kalmış. Eve geldim, bilgisayara taktım. Abi sabah yedi buçuktan on buçuğa kadar kayıt yapmış. Yaklaşık bir üç saat aralıksız. Bu da oldukça iyiydi ilk başlarda tabi. Ama nedense yaklaşık bir üç dört ayda bataryası öldü. Şimdi açıyorum, yola çıkıyorum. on beş dakika sonra batarya bitti uyarısı veriyor. Daha sonra da kapanıyor. Niye böyle oldu ben de anlamadım. Demek ki batarya birazcık şans işi. Belki de bana kötüsü denk gelmiştir. Ben buna şurada gördüğünüz dandik bir power bank'ı söktüm, parçaladım. İçinden şu çıktı. beş bin miliamper. Bunu bir şekilde kask kamerasına montajlayacağım ama nasıl yapacağım bakacağız. Şöyle bir bakalım. Kullanmadığım bir power bank'tı zaten. Ee, bunu üç boyutlu yazıcıdan bir dış kabuk basacağım. Şu çok kaba geliyor arkadaşlar. Hani şuraya montajlayayım da üstüne de bunu koyayım dedim ama aşırı kaba gelecek gibi geldi bana. Ama bu power bank'ı kask kamerasına bağlamak istiyorum. Tabii o sonraki videonun konusu. Şimdi bu videoda ben kullandığım kask kamerasını tanıtmak istiyorum size. Maxto M üç yüz kırk derece geniş açı diyor. Burada yedek mikrofonu, yedek aparatı, kullanma kitapçığı, bir tane de alyan anahtarı var.
yüz kırk derece geniş açının hakkını veriyor. Zaten videolarımda kask, kaskımda kaydettiğim görüntülerden görebilirsiniz. yüz kırk derece geniş açı evet var. Artı bin seksen p'nin hakkını da veriyor. Gerçekten bin seksen p kaydediyor. Bundan önce S J Cam S J dört bin modeliydi galiba. Onu kullanıyordum. Hala aparatı burada duruyor. Bunu yapıştırdım, sonradan çıkaramadım. Dedim kalsın burada. S J Cam Air dört bin kullanıyordum. Abi onun ne bileyim geniş açı falan yok. Üzerinde yüz kırk derece geniş açı diyor ama öyle bir şey yok. bin seksen p kayıt yapıyor diyor. Öyle bir şey de yok. Ama bundan memnundum. Bataryası maalesef erken iflas etti. Niye böyle oldu ben de anlamadım. Yani ilk başlarda üç saat kayıt yapan cihaz şimdi on beş dakika kayıt yaptığında direkt batarya zayıf uyarısı verip kendini kapatıyor. Şimdi e, bunu bir tanıtalım. Nasıl çalışıyor? Şurada bir tuş var. Burada bir tane şurada var. Ayrıyeten burada var. İleri geri. Gelelim nasıl kullanıldığına. Öncelikle video kaydını nasıl başlatıyoruz? Nasıl video kaydı alıyoruz? Şuradaki tuşa uzun basıyoruz. Kulağınıza zaten D V R on e, anonsu geliyor. Yeşil ışık yanıyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, D V R on e, uyarısı geldikten sonra kayda başlamıyor. Bakın bu hataya düşmeyin. Sonra benim gibi bilgisayara takarsınız, video kaydetti zannedersiniz, dosya bomboş çıkar. Buna uzun basıp D V R on uyarısını duyduktan sonra tekrar bastığınız zaman Start Recording diyor. Yani kayda başlıyor. Ee, bir daha basın, basınca Pause Recording diyor. Kayda ara veriyor. Yani bunu bir defa uzun bastıktan sonra D V R on uyarısını duyduktan sonra canınız ne zaman isterse kaydı başlatıyorsunuz. Canınız ne zaman isterse ara veriyorsunuz kayda. Bu tuş o tuş. Şuna D V R on uyarısını duyduktan sonra buna uzun basıyorsunuz. Wi-Fi on uyarısı geliyor. Onunla da telefonunuza eşleştirebiliyorsunuz. Ee, onun uygulamasını da gösteririm az sonra. Bu iki tuş böyle. Şuradaki tuşa uzun bastıktan sonra Welcome to the bilmem ne falan filan diyor. Ondan sonra da batarya durumunuzu söylüyor. Kulaklıktan.
Şurada kulaklığı ve mikrofonu oralara bir yere döşedim işte. Batarya full veya batarya medium ya da batarya low diyor. Batarya durumunuzu gösteriyor. Bununla da telefonunuzun Bluetooth'unu açıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Ama bunu açmadan da video kaydı yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu tuşa uzun basıyorsunuz. D V R on uyarısını aldıktan sonra kayda başlamıyor. Siz ne zaman bu tuşa basarsanız start recording diyor. Kayda başlıyor. Ondan sonra tekrar basıyorsunuz, pause recording diyor. Kayda ara veriyor. Öyle. Bunun bir özelliği daha var. Şuradaki tuşa peş peşe üç defa bastığınız zaman da F M radyo açılıyor. Oldukça da güzel. Ses kalitesi şahane. Yalnız mikrofon, e, kayıt kaydını ben pek beğenmedim. Ses inanılmaz boğuk geliyor. Belki de buna ayrı bir kulaklık seti alıp o sorunu aşabiliriz ama ne bileyim, bana ses çok boğuk geldi. Zaten videolarımda da görürsünüz. O videoların bazılarına ben sonradan dublaj yaptım arkadaşlar. Sonradan seslendirme yaptım. Hepsine değil tabii ki de ama bazılarına dışarıdan aşırı ses alıyor. İnanılmaz dış ses geliyor. Şöyle karanlıkta da görünmüyor ama şurada mikrofon, hemen yanına kulaklığı monteledim. Kulaklığı yukarıya koydum. Şey, pardon, kulaklık diyorum. Yani mikrofonu yani yukarıya koydum, olmuyor. Hemen şu kısma koyuyorum, olmuyor, olmuyor abi. Dışarıdan inanılmaz ses alıyor. Belki de bana denk gelen kulaklık seti sıkıntılıdır, bilmiyorum. Şimdi şöyle çıkarayım. Şu kısımda hafıza kartımız var. Bol bol yetiyor. Ben altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı taktım. bin seksen p'de kayıt yapıyorum. Ee, her motora bindiğimde kaydı başlattığım halde emin olun iki ay öncesine ait görüntüler hala duruyor yani. Ee, kayıt olarak da beş dakikalık döngüyü seçtim. Her beş dakikada bir yeni kayıt oluşturuyor. Şurası hafıza kartının olduğu yer. Burası mikrofon. Şu kısım mikrofonun olduğu yer. Şu kabloyu takıyoruz oraya.
En arkadaki kısımda şarj portu. Buradan da şarj ediyoruz. Şimdi bunun uygulamasını da göstereyim size. Şöyle uzun bastım. Şu an D V R on uyarısı geliyor. Kulaklığa bağlamış olsaydım gelirdi. Şuradan da ayrıyeten fotoğraf çekiyoruz. Buna da uzun basıyorum. Wi-Fi on diyecek. Demiştir herhalde. Yaklaşık beş saniye basmamız yeterli. Bunun uygulaması da hatta genel bir uygulama. Birçok e, kask kamerasını destekliyor. Recam Google Play'den indirebilirsiniz. Tabi şey açıyoruz. Mobil veriyi kapatıp kablosuz ağı açıyoruz. Bağlandı. Okey. Şimdi Recam'i açıyorum. Recam'i açtıktan sonra görüntümüz geldi. Burada sağ üst köşede ayarlar var. Burada ismini değiştirebiliyorsunuz. Görünüyor mu? İşte şifre oluşturuyorsunuz. Record audio, ses kaydetsin mi? Ha, tarih, sensör mirror falan, G sensör sensitivity. Bu da şu G sensör dedi. Ben kapattım onu. Burada hassasiyet ayarını seçiyorsun. Düşük, orta, yüksek. Yani kask sabit bir yerde durduğu zaman kaydı durduruyor. Bunu high dediğin zaman kask minicik bir oynamada hemen otomatik kayda başlıyor. Ben bunu kapattım. Sürekli olarak kayıtta dursun benim kaskım. Bir yere park ettiğim zaman filan sürekli kaydetsin. Şurada bir ayar var. beş dakikalık döngü. Buna tıkladığım zaman bunu kapatabiliyorsunuz. bir dakika, üç dakika, beş dakika. Ben beş dakikaya ay- ayarladım. Yani kamera beşer dakika beşer dakika kayıt yapıyor. Hafıza kartınız dolduğu zaman ilk baştaki beş dakikayı silip onun üstüne kayıt yapmaya devam ediyor. Yani güzel bir şey. Bunu kapatmayın. Bu açık olsun. İster bir dakika ister üç dakikayı seçin ama beş dakikası idealdir. Bunu kapattığınız zaman hafıza kartınız dolarsa eğer kayıt durur. Ama beş dakikayı seçerseniz hafıza kartınız dolsa bile ilk kaydettiği beş dakikalık videoyu silip üstüne yazmaya devam ediyor. Çekilen kayıtlara baktığınız zaman kaydı durduruyor. Hemen şurada var zaten.
Şuradaki herhangi bir videoya uzun tıklayıp aşağıdan indir kısmına tıklayıp telefonunuza indirebiliyorsunuz ya da silebiliyorsunuz. Maxto M üç kask kamerası işte böyle bir şey arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Ederim. Umarım sizin bataryanız erkenden ölmez. Benimki çok erken öldü nedense. Bu powerbank'ı buna ben bir şekilde montajlayacağım. O tabii ki bir sonraki videonun konusu. Çünkü buna e, teknik resim çizmem gerekiyor. Daha sonra bunu e, üç boyutlu programda tasarlamam gerekiyor bilgisayarda. Ondan sonra da onu e, üç boyutlu yazıcıda çıkarmam gerekiyor şuna bir muhafaza. Şöyle bir muhafaza. Kendi, kendi muhafazası çok uzun. Çok kaba geliyor. Şöyle e, şuraya montajlasam çok kaba duracak. Ben de o yüzden bunun kabını çıkardım. Şuna şöyle minicik bir muhafaza yapacağım. Daha sonra da kask kameramı onun üstüne yerleştirip e, şarj soketini de sürekli şarja takılı tutacağım. beş bin miliamperlik bataryayı fullleyince acaba kaç saatlik bir video kaydı yapacak onu göreceğiz bir sonraki videoda. Ama bu videoda maxto M üçü tanıtmak istedim ben size. Dediğim gibi memnunum. Kalitesi de, görüntü kalitesi de bin seksen p'nin hakkını veriyor. Ultra geniş açı, yüz kırk derecelik geniş açı, onun da hakkını veriyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bu bölümde böyleydi. Bir sonraki videoda bunu, e, bataryayı kaska montajlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın muhakkak bir sonraki videodan haberdar olmak için.